Tebrik ederim. Ben yaptım.
Geçmiş olsun.
Geçti gitti.
Herif bana ait olan bir şeyi aldı. Görmüyor musun? Seni öldüreceğim Ferhat. Duydun mu? Senin gırtlağını keseceğim. Eğer kesmezsen ben adam değilim.
Sırtımdan para kazanamayacaksın lan. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak.
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli. Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı 4 sene yattım lan. Sana borçlu değilim Ferhat. Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Ulan Kuzey!
Askerlik yapmaya elverişli olmadığına karar verildi.
Yapabilirim askerliğimi. Ben seninle evlendim. Sen benim bebeğimi doğuracaksın diye ben seninle evlendim. O bebeğin gittin canına kıydın lan! Kaldır o kafanı. Yaptın mı yapmadın mı? Beni aldattığın gün sırf senin yüzünden katil olmak istemediğim için sen şu anda hayattasın. Duydun mu beni?
Nereye gidiyorsun?
Yol parası vereyim. Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana böyle vur ki beni bir gaza getir. Ulan bir şey mi yolunda gitmez ya? Neye elimi atsam taşa mı döner ya?
Nasıl yaşamak istiyorsan onu yaşa.
Çıkarın onu buradan. Ali'yi burada bırakıp nereye gidelim? Oh. Oğlum burası soğuk lan! Lan burası soğuk! Ben seni çok seviyorum. Çünkü ben seni buraya kilitledim. Buraya düğümledim.
Senden nefret ediyorum.